Merhaba arkadaşlar. Ben Roblox oyuncusu. Bugün bayağı bir para kastım. Yarım saat, bir saat para kastım. Gördüğünüz gibi on milyon param oldu. Bugün pet açacağız. Büyü basacağız. Ee, e, doksan bin yaparız da ya. İki kere falan bin kasayı kırarız. Şimdi şundan biraz açalım. İlk açıyorum. Bu sizin şansınıza. Açtı. Ne çıkacak? Hadi hop. Dark, Dark Magic'in mı? Bu kendi şansıma. Hadi. Hadi güzel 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 bir şey. Dark Magic'in. Bu tüm Türklerin şansına. Hadi. üç, iki, beş milyon kaldı. Bakalım şöyle petlere. iki, beş diyelim. Şu tek coin dörtte çok güzel para kastım. O yüzden çok param oldu. Bu da öylesine açıyorum. Ne çıkacak bakalım. Hayır. Hayır. Hayır mı fark ediyorum. Olamaz. Yanlış yere girdim. Boost basmayı unuttum arkadaşlar. Kaç tane pet açtım. Boost basmayı unuttum. Bu arada on altı tane lucky'miz var. Bak, bayağı fazla. <laughs> Hadi güzel bir şey. Rare Crocodile kırk milyon çok güzel bu arada. Hadi. Hadi ya, o kadar açtım. Ya. Ah, beş yüz k kaldı. Şuradaki crocodile gitmiş. Şu beş yüz k ile de şunları açalım. Belki bir Hadi. Puh. Robot Rare güzel, on üç milyon ama kullanmayacağım. Benim şu an en, en güçsüz petlerimden biri. Hadi. Robot yine robot. Oo, çok güzel. Robot kaç şanslıydı? üç. Hadi ne çıkıyor? Cyber Fox. Hadi bunda da güzel bir şey çıksın. Robot çok güzel. Hmm, hadi hadi hadi. Puf. Cyber Fox. Güzel. Bakalım. Bayağı bir pet açtık. Şimdi bu robotları fuse'da yakalım ya. Bir şey olmaz. Şimdi yeni açtıklarım hariç hepsini yakayım. Equip base diyelim. kırk bir milyonluk petimiz oldu. Arkadaşlar iki dakika videoyu durduracağım arkadaşlar.
Arkadaşlar geldim. Ee, küçük bir aksaklık oldu. Devam edelim videomuza. Şunları bir şurada atalım. Ay. Dur. Şey geldi. Güzel bir şey varsa alırım. Yani benim koleksiyonumda olmayan bir şey varsa. Alırım tabii ki. Niye almayayım? Aa, gitmiş. O yüzden arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Hmm. Şunları bir şurada atalım. Şu Dark Magic'ları da atayım mı ki? Atayım ya. Bir şey olmaz. Daha güzel bir şey gelir herhalde. İlk önce şu altı milyonluklarla şunu atacağım. Bakalım ne geliyor. Güzel. Şimdi şu üçünü, şu beş tanesini atalım. Ne gelecek? otuz beş milyonluk geldi. Güzel. Kullanırız. Balon saymaz. Ee, şunlardan açalım. Aa. Üçerli atayım. Dur şu tek coin ikiye atmayayım. Ne geldi? kırk bir milyonluk geldi. Güzel. Şu üçünü atayım bir de. Ne gelecek? Hadi güzel bir şey gelsin. Bu da otuz beş milyonluk geldi. Şu ikiyi atayım mı ki? Yok, atmayacağım. Şimdi bunlara büyü basmaya gidelim. Hemen şöyle. Enchantment Force. Birazcık elmasa ihtiyacım var. Birazcık elmasa ihtiyacım var. Şuralardan biraz elmas toplayayım. <laughs> Ee, buradaki elmaslar ne? Şunu kırsam gelir herhalde. Bu elmasları bu arada kasarken, para kasarken topladım. <laughs> Azıcık bir şey kaldı. Biraz daha bir şeyler kesersem gelir herhalde. Yüzde yüz geliyor. Bundan Hadi elli. Arkadaşlar Arkadaşlar geldim. Devam edelim. Şu kıtıyı da kırayım. Tam dört yüz beş geldi. Ee, hemen şuradan enchant yapalım. Bence şu an petlerim güzel. on milyon. İlk önce şu kırk bir milyona basalım. Teamwork güzel tekte. Hadi buna da süper teamwork falan gelsin. Güzel olur. Teamwork o. Bugün çok şanslıyız. Tek coin'si. Şu bir tane teamwork'ı değiştireyim. Normal teamwork'ı. Şunu değiştireyim mesela. Hadi güzel bir şey gelsin. Güzel bir şey gelirse diğerini de değiştireceğim. Hadi. Diamond iki. Ben Diamond kasmıyorum artık. Diamondlarımı harcadım. Pet aldım. Şu iki yüz otuz milyon. Ah. Chat kırmayalım. Son on bin kaldı arkadaşlar. Çok az param kaldı. Tek coin bir. Güzel, şunu da değiştirelim o zaman. İnşallah güzel bir şey gelir tek tek. Gelmezse tekrar şey yap. Chest breaker bir. Chest crack işime yarar. Şu an petlerim güzel. Şu peti de birine vereyim. Yani Roblox adınızı yazın. Şu peti birine vereceğim. Şu otuz beş milyon. Arkadaşlar video buraya kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.